Cümleten herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Supermarket Simulator videosuyla daha sizlerleyim. Evet, bundan 2-3 hafta önce Supermarket Simulator videosu çekmiştim. Araya Spider-Man, GTA, MSA girdi, bir şeyler oldu. Supermarket Simulator evreninde de vallahi esnaf kaza geçirdi, bir şeyler oldu. Giremedi, açamadı dükkanı. Şimdi açıyor, açmadan önce oyunun bize verdiği görev var. Açıkçası ne yapmıştık en son hatırlamıyorum. Yumurta var, yumurtalar ben nereye koymuştum lan? Tamam, şu aşağıya koy yumurtaları. Koysana lan, unutmuşum oyunu. G bırak, R fırlat. Ha tamam. Ürünün filga yerleşmesi gerekiyor diyor. Geri koyalım. Sende ne var? Fidga almamız lazım. Müthiş bir diksiyonum var. Abi şunları açmışım. Ay. Kapat öyle koy. Şimdi bozulur. Lan dur. Vallahi kontroller gitmiş ya bende. Çok pardon. G bırak. Tamam, buraya koyalım. Fidga bir de buzdolabı istiyorum. Bende ne kadar para var? Ben en son kredi çekmiştim bir hatırlıyorum oyunda. Dur. Mini buzdolabı var. Oğlum Fidga dediğin şey Fidge daha doğrusu. Hoparlör falan var. Acaba hangi şarkılar var oyunda lan? Ama benim param var mı? Bir mini buzdolabı alalım. Görevimizi yerine getirelim. Ha 82 dolarım var ama para etmiyor. Bir dakika dur. Boya, zemin. Bilgisayar yönetim de bir ürün lisansı, kahve lisansı falan almıştık diye hatırlıyorum en son. Biraz bayağı detaylı yapmışlar ha. Ha fatura var amına koyayım, hiç dikkat etmedim. Öde, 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 öde. Kiraya tutmuşuz dükkanı, vay be. Alan 23'e kadar gidiyor. Ben o kadar devam eder miyim bilmiyorum. Ancak yayında falan yaparız. İşe alım. Alışveriş tamamla. 200 defa satmam gerekiyor. 10 level olmam gerekiyor. Depo, depoyu satın al. Özelleştirme, marketi geliştir. Banka. Erken ödeyemem. Param yok. Ödenecek ne kadar? 650 dolar. Burada da burası şey, tamam, fiyatlandırma. Ürünün fiyatını artırıyorsun, azaltıyorsun. Piyasa fiyatı. Piyasa fiyatı 5,59 98'miş bunun 59'undan rakamını. Ben niye bu kadar ucuz satıyorum? Hayırdır, 4 olsun bu hocam. Karımız olsun. Bunu biraz tuzlu satıyorum gibi. 4 olsun. Tam ideal fiyatıdır. Seni de 4 yapalım. 5 yap. 4 yap. Şunu da bir 5 yap. 2 yap. Karımız olsun her üründen. 3 lira 40 kuruş.
4 lira yap. 9 lira yap. 9 dolar daha doğrusu. 4 dolar yap. Bunu da biraz pahalıya satalım. Müzik çalar yok. Şimdi ben biraz ürün satmam gerekiyor. Bu yüzden dükkanı açmam lazım. Dolap alabilmek için. Open the door. Dükkanı açtık. Şunları şu köşeye... Şuraya girer misin lan? Tamam, giriyorsun. Açıldı değil mi lan? Open. Bir dakika. Open, tamam. Niye kimse gelmiyor? İşte hayır. Bak indirim var ha. Tipine bak amına koyayım. Gören de kendi havalı zengin biri zannedecek ama. Niye dükkana kimse gelmiyor lan? Şura açılıyor mu? Selamun aleyküm. Bakın onun selamun aleyküm demesi gerekiyor. Ben niye dedim? Ablam ne alırsın? Kahve almışsın. Ekmek almışsın. Karttan ödüyorsun. Ne kadar? 13 dolar. Bu kısmı hatırlıyorum. Hadi siktir git. Ne almışsın? Ha, tamam. Ver kartı bakayım. 4 dolar. Oğlum bir şey diyeceğim. Fazla yazsam kabul ediyor mu? Tamam, hadi siktir git. Para ihtiyacımız var. 350 dolar en az toplamam gerekiyor. 350 dolar toplamışım. Mağaza seviyesi 3. Ha bir dakika dur. Burada da açık bir kutu var. Sizi nereye yerleştireyim biliyor musun? Alta yerleştireyim. At çöpe gitsin. Kasa kapalı mı? What? Kasa niye kapalı oğlum? Lan kasayı açsana. Niye? Ha tamam. Satın aldık, tamam. Kargo herhalde teleport atıyor ya. Nasıl döndürülüyordu? Tamam böyle. Kapının önüne anca buraya gider gibi ya. Şuraya değil de. Lan nereye koyayım?
Bir dakika dur. Kutula. Şuraya koy. Seni bir tık sola taşısam. Biraz daha sağa gel. Şimdi kapı açılmaz. Tamamdır. Oldu bitti. Kutu nerede? Bir dakika dur. Tamam, şimdi yerleştirebiliyoruz. Seni atalım. Selamünaleyküm abla. Nasılsın? İyisin inşallah. Tamamdır. Seni de kutulayalım. Yumurtanın fiyatı kaç dolar? 9.12 dediği şey değil mi? Bir dakika dur. Fiyatlandırma de. Lan dur. Yanlış oldu. Fiyatlandırma de. Yumurta. Tamam. Yumurtanın fiyatı gayet ideal. Biyo yumurta. Peynir. Tamam. Dükkanı açabilirim. 168 dolarım var. Aç dükkanı gitsin. Kirmi falan yok değil mi? Satışa göre gece siparişlerini hallederiz. Şimdi müşteri bekleyeceğim. Kasa açık değil mi? Tamam. Kimse gelmiyor yalnız ha. Umarım pahalılıktan dolayı şikayet yemeyiz. Abi bak zengin birisin. Belki ihtiyacın falan olur. Bak süpermarket bir şey diyeceğim. Dükkana niye alt katamıyoruz değil mi? Şimdi güvenlik kamerası olduğuna göre hırsızlık falan var. Dükkanın içinde durmam gerekiyor. Bak bu abla geliyor dükkana, iyi izleyin. Öyle bir tip var şu an. Geliş şekli onu gösteriyor. Ablam hoş geldin. Sefalar getirdin. Bir tane ara en pahalı neydi amına koyayım? Neyse kasada bekleyeyim. Çok pahalı diye ağlama sıçar mı? Ne aldın? Hiçbir şey almadın mı? Ağlama lan. İdeal fiyat yani. Bir iki dolar fazla koymuş olabilirim ama. O kadar. Aha bu abla bir şey alacak bak. İyi izleyin. Lan ne pahalısı. Niye bu dızcı geldi, sen bir şey çal var ya sıçarım ben ana.
Başta satamıyorduk. Yavaş yavaş sonradan açıldı satış şeylerimiz. 30 doları var. 32 dolar. Ebenin yanlış hesap oldu. Dükkanı kapatalım. Hava kararıyor. 402 dolar var. Dükkanı genişletmek için ne kadar para istiyordu? Yönetim diyelim. Lisanslar, faturalar, büyüme. Tamam. Bir tane genişletme satın aldık. Dükkanımıza bir bakalım. Hani oğlum? Ha, arka tarafa açıldı. Tamam. Düzeltmem gerekiyor. Taba bas. Bas bas al. Şunları bir süpürek. Şu dızcının işidir ha o kesin. Tamamdır. Çökme falan var mı? Marketine isim var. Ha, sonunda. Güzel bir isim düşünmem gerekiyor. Gidin lan. Günü tamamlamak için enter'a bas. 4 müşteri. Ha, bak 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 götlere bak. Lepsi de ya. Markete nasıl isim veriyorsun? Nereden oluyor yani? Bilgisayardan falan oluyordur herhalde. Şu an 52 dolarımız tek var. Lan burada değil de kapat burayı. Yönetimde. 250 dolar istiyor. Şu an o kadar param yok. Direkt bir piyasaya bakıp fiyatlandırma yapalım. Oğlum bir şey diyeceğim. Bir kazık yöntemi yapacağım. Umarım olur ya. Şöyle bir şey yapayım mı? 20 dolar olsun bu. %40 indirim. Her ürüne böyle bir kazık yapacağım. 12 dolar. Nereden baksan 9 dolar kârdayız. Millet indirim diye kadar alır gider bence. Günümüz piyasasında olduğu gibi. 6 dolarsın. Seni de bir 20 dolar yapayım. İndirimini de %40 yapalım. Bakalım satabilecek miyiz böyle? Çok merak ettim şu an. 6 dolar 20 yap. İndirimi de %40. Yazamıyor mu direkt? Tamam. Buradan ayarlayayım o zaman. 25 yap. Valla satarız ha bence böyle. Bir de batıyormuşuz falan. Boşuna yok çünkü o indirim seçeneği. 6 dolar. 30 dolar yap. Bunda biraz gaza geldim.
%50'si kaç yapıyor? Tamam, %50 yap buna. Ya da %40 yap amına koyayım. Lan bir ayarlayayım. Heh. 20 dolar yap. %40'ını indir. Tamam, güzel. Seni de 20 dolar yapalım. Bence kâr ederiz ben öyle düşünüyorum. 20 yap. Yallah seni biraz pahalı yapalım. 11 seni 35 yapalım. 40 dolar. Tamam, güzel. 20 dolar. %40. 20 dolar. %40 tamam. Tamamdır. Şimdi dükkanı açabiliriz bakalım. Milleti enayi diye kandırabilecek miyiz? Open the door. Kasada bekliyorum. Toptan bir teklif satın aldınız. Nereden bakacağım ki ona? Ha, P'ye basayım. Biz 24 oil satın alıyoruz. Satmak istiyor musun? 576 dolar. Stok sayısı 27. Satış fiyatı 25 bende. Yani normal fiyatı o. Aslında kazık ha. Harbiden kazık. 25 tam fiyatından satıyorum. Kabul edeyim lan. 500 dolar. 576 hatta. Şimdi biraz ondan götürecek kadar sipariş vereceğim. Kalan parayı da kar olarak kullanacağım. Toptancı diyeyim. Ürünler de. 10 tanesi ne kadar yapıyor? Tamam. Sepete ekle. Satın al dedik. Pahalı diye zırladın mı yine? Çöp. Dolandırıldık deme lan. Baga girmiş amına koyayım. Ben sıçtım ya. Bir yandan da dükkana bakmam gerekiyor. Nasıl bir indirim? Herhalde siz Türkiye halkı değilsiniz ya. Şunu da çöpe koy.
Şimdilik bir şey diyeyim mi? Bunları da buraya dükkana bir çeki düzen çekmem gerekiyor. Bunu da gece yapayım. O yüzden bunlar zaten dolu şu an. Ben kasamla bekliyorum. Oğlum Rayman'e benziyor lan adam. Bir şey alın lan. Kimse bir şey almıyor. Abi o zaman bu indirim şey varsa nasıl bir saçmalık bu ya? Kazık atmam gerekiyordu. Beni dövmeye mi geliyorsun? Ne yapıyorsun am? Ne yapıyorsun lan? Belki sen alırsın be. Ya ninenizin 17 dolar. 1 dolar vermem gerekiyor. Hadi git. Çok pardon. Ne pahalısı be. Erdoğan'a benzettim lan bir an. Kartı ver. Hadi git. Sen de son müşterimsin. Oğlum az önce oradan yumurta mı aldın o zaman?
4 dolar vermem gerekiyor. Sen ne aldın? Al şunu git. Dükkanı kapatayım. Tamam, sen de sonuncusun artık. 523 dolar oldu. La yeter. En iyisi şuradan bir kapatma şey yapayım. Hadi git. 25 dolar. Al şunu, al şunu. Tamamdır, git. 30 dolar vermem gerekiyor. Al şunu. Şimdi günü kapatmadan markete bir isim verelim. Toptancı, pardon. Yönetim, özelleştirme. Ne yapsam? Bir düşüneyim. Eski izleyicilerim Red Dead Redemption 2'den bilir. Kıyakçı Mahmut diye bir şey vardı. Burada da Kazıkçı Mahmut yapacağım. Tamam, beyaz rengi gayet güzel gitti bu arada. Depo 800 dolar. Depo falan gerekli depo görevlisi için. Kasiyer içinde alışveriş tamamla 80 mağaza seviyesi falan gerekiyor. Büyüme 1300 dolar ebesinin. Şu an 323 dolarım var. Şu markete bir çeki düzen vereyim. Olmuyor mu? Günü tamamladıktan sonra deneyeyim bir. 32 tane pahalı bulunan ürün varmış. Oha. Yeni güne başla. Şunları al. Şunu da al. Kirpas da var biraz. Bir şey diyeceğim. Bir de bunlardan Çok düzensiz olmuş ha. Acayip düzensiz olmuş. Şu ürünlerin hepsini satacağım, tamam mı? Ondan sonra ya, gayet güzel bir şekilde yerleştireceğim. 323 dolar şimdi ne yapabilirim? Banka kredi veriyor mu? 350 dolar istiyor. Şunlar bir öde hepsini. 515 dolar erken ödeme. Tam para bitti. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Aşağıdan kanalıma abone olun. Bu videoyu like atarsanız çok mutlu olurum. Daha fazla Supermarket Simulator istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize bakın. Daha fazla videolar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.